Senin de dikkatini çekti mi Aslı'cığım?
Ne?
Baban canım.
Ne olmuş ki babama?
Bizim müstesnadan pek hoşlandı.
Ay aman saçmalama canım, ne alakası var Ekrem?
Niye canım? Belli mi olur? Gönül bu.
Aman Ekrem, yatarken ağzını hayra aç. Hem daha öteki suçlarını unutmadım ben senin.
Canım ben bir şey mi diyorum? Ben gördüğümü söylüyorum. Müstesna babanın hoşuna gitti. Bütün bu.
Ay Ekrem saçmalama. Yani bir hizmetçi parçasından niye hoşlansın ki babam? Hoşlanacağı kadın mı kalmadı etrafında? Elini sallasa ellisi. Hem şunu söyleyeyim. Babamın seçimleri benim seçimlerimden her zaman daha iyi olmuştur. Halim ortada.
Düşünebiliyor musun? Mesela baban müstesna ile evleniyormuş. Mesela müstesna senin annen oluyormuş. <laughs> Hadi Allah rahatlık versin.
Ay ne diyorsun sen Ekrem? Saçmalama Allah aşkına. Olacak iş mi? Bana bak, sen bu evlenme işine fazla taktın. Kekler dokunmuş olmasın ha? Gaz yaptı herhalde beyninde.
Ne keki Aslı'cığım?
Ay tamam Allah aşkına dön yat, tamam tamam.
Oh, Aslı kızım öp bakalım annenin elini.
Anne, anne, anne.
Evet, biz Müstesna Hanım'la evlendik. Bundan sonra bu evin hanımı Müstesna annendir. Sen de evin cici, uslu kızı olacaksın, tamam mı?
Evet, tek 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 parmaklarımı öpeceksin.
Hadi. Aa bak kardeşin de geldi işte. Gel oğlum gel.
Kardeşim mi?
Evet.
Hayır.
Ne haber ablişko? Bundan sonra ben senin kardeşinim ha.
Ah, ah, olamaz, olamaz, olamaz bu.
Olamaz dedin de aklıma geldi. Elbette bundan sonra ev işlerini ben yapmayacağım. Çamaşır, yemek, temizlik, bulaşık hepsini sen yapacaksın. Sevgili üvey kızım Aslı.
Ablacığım aklıma gelmişken bundan sonra harçlıklarımı senden alacağım. Bak elli lirası bile eksik olsun fena bozuşuruz ha. Hop bana bana.
Ah, şimdi doğru mutfağa marş marş. Ah, bize dolma saracaksın. Böyle böyle dolmalar saracaksın. Yanına beş çeşit yemek daha istiyorum.
<laughs> Babacığım bir şeyler söyle şunlara.
Aa, beş çeşit yemek yeterli mi? Emin misiniz?
Aa, yeter yeter. Aslı'yı daha fazla yormayalım. Onun çok işi var.
Hı? Duydun değil mi Aslı?
Aslı.
Hadi şimdi doğru mutfağa. Marş marş. Hadi bakayım hadi hadi.
Kop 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 bana bana kop bana bana kop bana bana kop bana baba.
Aa, sen hala soğan mı doğruyorsun aptal kız? Bana bak, on dakika içinde yemek hazır olmazsa sana akşam yemeği yok ona göre. Ona göre. Sersem tembel şey.
Peki anneciğim.
Ağlama. Rencide ederim seni. Ağlama.
Allah'ım bunlar bir rüya olmalı. Bir an önce uyanmak istiyorum. <laughs> Dertler derya olmuş, ben de bir sandal. Devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Boğulursun inşallah. İnşallah, inşallah. Oo, sen çamaşırları bu hızla yıkarsan on günde bile bitmez bunlar. Ne uyuşuk kızmışsın sen öyle. Şimdi sokacağım kafanı o leğenin içine, o olacak.
Bir şey sorabilir miyim? E, çamaşır makinesi varken ben niye leğende yıkayıp da eziyet çekiyorum?
Olmaz. Ben kocasının parasını düşünen bir kadınım. Elektrik boşa harcansın istemem. Şimdi tek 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 yıkayacaksın bu çamaşırları.
Ama anneciğim.
Anne deme bana. Anne deme bana. Müstesna hanım diyeceksin. Yoksa rencide ederim seni Aslı. Onları da yıkayacaksın. Hemen! Ama Müstesna Hanım ben. Aması maması yok. İtiraz istemem. Müstakil! Kocacığım! Şeker beyciğim, geliver hele çabuk. Bu kız hiç söz dinlemiyor. Cadı bu, cadı.
Bana bak Aslı, kızım mızım demem basarım tokadı ha. Bana adıyla sanıyla pehlivan müstakil derler. Bir çaktın mı tokadı mancınık gibi fırlar gidersin. Hadi oyalanma çabuk, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları, yıka bakayım şunları.
Aa, ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor? Yıkamam, yıkamam şu an. Aa! Ay Ekrem, Ekrem kalk, kalk, kalk.
Ne oldu Aslı'cığım?
Hep senin yüzünden yatarayak kabuslar görüyorum. Hem ben seni affettim mi de geldim burada yatıyorsun. Kalk yerine çabuk kalk.
Fesübhanallah.
Ben sana gel demeden gelmeyeceksin yanıma Ekrem. Henüz seni affetmedim, anlıyor musun beni? Allah'ım sen keçilerime mukayyet. Aa, aa, ne dedim, ne dedim ben? Aa! Gidip sessiz sessiz ağlayayım bari.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.